Merhaba two S Gaming izleyicileri.
Merhaba beyler, bugün Survival'a devam ediyoruz.
Evet, evi bayağı bir değiştirdik.
Öyle yani.
Ben önce o zaman seksen saniyede dünya turu yapayım. Üf, ne kadar salak bir haber programıydı o da ya.
Evet.
Hala da var. Dung ding dong ding dong diye böyle.
Harbiden mi?
Ama mineshaft girişini falan biliyorsunuz zaten.
<laughs>
Buraya Bora cave yapıyor.
Bak.
Oş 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 oş. Bayağı böyle bir şeyler yapıyor buraya. Ben fazla karışmıyorum.
Evet.
Evet, güzel bir şeyler yapılıyor buraya. Ee, ondan sonra lan
Sen kap- kapıdan geçebilecek misin artık?
şey e, iniyorsun aşağıya böyle. Bu Diamond Block'u sanırım hatırlıyorsunuz. Bu Skeleton Spawner'ın önünü kapatmış. Sen buraya yaptın mı şeyi? O mob trap'i.
Evet bak şu şuradan aşağı iniyorsun bak. X P toplama alanından.
Hiç söylemiyor da herif ya. Buradan gidelim. Torch falan var. Ee, o oğlum bunlar ölmüyor. Ha doğru doğru.
Sen öldüreceksin.
Oş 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 oş.
Güzel X P ve yay ve şey düşüyor.
Bayağı bunlar doluşmuş buraya ya.
E tabi. A-, A F K değiliz ya.
Ha, güzel. Buradan çok sağlam X P geliyor cidden.
Evet.
Oo, kes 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 kes. Bir de böyle doluşmuşlar hepsi.
Aha, doluşuyorlar bayağı ya.
Ya azaldı şimdi bayağı.
Ya iyi yani, orası da işliyor kısacası.
Ya oğlum ölsenize ya. Ne kadar şey hayvanlarsınız siz.
Bir de yükseklik biraz az geldi, o yüzden zor ölüyorlar normale göre.
Ha. Evet. Na, na yazık ki.
Ne yazık ki.
Şimdi burada gördünüz işte buranın mob spawner'ını. Bu furnace'ları falan zaten biliyorsunuz. Cave girişi falan. Şuraya bir Dead Man's Chest Room yaptım.
Evet.
Pirates of, işte direkt Karayip Korsanları izleyenler bilir. Ee, ölü adamın sandığının odası. Stüdyomuzu zaten biliyorsun. Aman buraya girmeyeyim abi. Buraya girince şarkı izliyorum.
<laughs>
Ee, burada evet, ha, cave giriş tamam. Aşağı aşağı gidiyoruz.
Öyle yani. Yatak odası hala bitmedi.
Ee, burada nedir portalımızı biliyorsunuz. Şurada kar odası var. Bunun e, başına pumpkin koyunca şey
Asıl tarla yapmamın amacı da oydu zaten.
kar kasma yeri olacak. Burada şey görüyorsunuz.
Yatak odası. Bu arada e, şarkı şimdi niye gelmedi madem stüdyo yaptınız, niye şarkıyla başlamadınız de- demiş olabilirsiniz. Çünkü stüdyoyu tam olarak yapmadık. Sadece mekanını yaptık. Ben de öyle bir freestyle attım. Dısı dısı M C Egehan style'a. O yani yaptığımız olay. Orayı karla donatmadan orası açılmaz.
<coughs> Sofrayı donat.
Şimdi
Ananı sikerim ha.
ben, ben en son biraz dekorasyon yapıyordum. Hatırlıyorsun.
Nereden vuruyor ya?
Elime şu pickaxe'imi de alayım. Ben buraları sikeyim.
Evet. Tabii ki chest cave şeyimiz yani. Bura, bu mekanımız bu kadar küçükle sınırlı kalmayacak. Daha öküz gibi büyüteceğiz.
Evet evet.
Ya sikeceğim ama.
Yani burası böyle bayağı cave'lere falan uzanacak böyle. Yani başka cave'lerle falan bitişik olacak. Böyle garip garip bir ev göreceksiniz.
Bak burada da gelsene abi. Gel gel aşağı gel.
Bir dakika.
Gel gel.
Bir dakika.
Boş ver.
Ana herif şey yaptı.
Sen
Abi benim yaptığım şeyi bozuyorsun. Bir, bir karışma işime, bir dur.
gelir misin bir dakika?
Heh geldim, ne oldu? Bu kadar önemli ne var çok merak ediyorum.
Bak burayı da genişletebiliriz, kırabiliriz. Şurayı kaparız falan.
E tamam.
Burayı da devam edebilirsin istiyorsan dedim.
Tamam ederiz.
Dedim dedim dinletemedim gülüm.
Şimdi şuna çok ihtiyacım olacak. Ha tamam, bunlar yeter herhalde. Biraz sıkıcı başladık mı sanki?
Vallahi ben gayet eğlenceliyim şu anda.
Benim uykum var biraz ya. Bora'yı beklemekten artık.
Tabii.
Adam bir türlü gelemedi ki. Dershanesi bir türlü bitemedi ki.
Tabii. Bekle lan biraz da ne olacak?
Hiç bekleyemem vallahi. Ee, buralara işte stone slab'lerle daha kolay bir şey yapacağım. Yani ama maksat götümüz rahat etsin.
Evet yani zıplamak zorunda kalmayalım.
Aynen, space but- butonunu şey tarihe karıştıracağız.
Kürek lazım mı?
Küreğim var benim. O neydi ya? Ha sen misin?
<laughs> Ay.
Şuraları da kırayım da biraz.
Ya birazcık şöyle daracık daracık olan yerleri şey yapalım, genişletelim.
Daracık daracık sokaklar.
Kızlar misket yuvarlar.
Git. Oynarlar mıydı, yuvarlar mıydı?
Yuvarlar.
Hatırlayamadım. Ha.
Ha, şuraları. O yıldırım düştü.
Ha.
Şurayı da şöyle yaptım mı? Ve stone slab'lerim biter.
Gel, attım. Yukarı doğru gel.
Bir dakika, şurayı şöyle yapayım o zaman. Ha.
Daha zaten ileride chest room'u falan taşırız ya. Orada kalmaz yani.
Taşırız taşırız. Ya bu daha başlangıç.
Alfa.
Aynen aynen alfa. Bu arada artık acı haberi vermek istiyorum. Biliyorsun. Ee, maalesef maalesef server'ı açmaktan vazgeçtik.
Of.
Aslında vazgeçmedik, bir nevi erteledik. Biliyorum biri, birçoğunuz bayağıdır bekliyorsunuz. Çok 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 sevenleriniz var hatta server'ı.
Sövebilirsiniz hatta Ege'ye.
Ama yani yapabilecek bir şey yok. O server'ın son halini save'ini aldık. Yani önceki server'da oynamış olanlar tekrar girdiklerinde her şeylerini hazır bulacaklar.
Evleri, itemları hazır. Her, her bir boklarınız olacak yani. Bir tek üstünüzdeki itemler olmaz.
Evet.
Değil mi?
Ya hatta dataları atarsam o da olur da. Ya o kadar kişinin datalarını seçip at- atmak zor yani.
Evet.
Ee, ne zaman açacaksınız diye sorarsanız, ee, böyle gerçekten bu işten öküz gibi anlayan, yani abi Ahmet abinin dediği gibi adam çıkacak, taşağını koyacak masaya. Biz de diyeceğiz ki ha tamam, bu adamın taşağı var. Daha doğrusu bu adamın taşağı masaya koyulacak cinsten.
Evet.
Ha bak bak şerefsiz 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 şerefsiz. Öl öl öl. Ya işte öyle bir kişi bize her şeyi pluginli pluginli yapacak. Biz de hakkı neyse vereceğiz. Ondan sonra girip mis gibi oynayacaksınız yani.
Evet. Anca öyle artık yani.
Evet, çünkü derslerden videolara zor vakit ayırıyoruz.
Ki bir de gidip çok yoğun bir iş olan server işini yapmak çok zor.
Hani işsiz olsak böyle bütün gün zamanımız olsa ki yok öyle bir şey. Tamam uğraşır. Uğraşırız hatta ben bile plugin öğrenmeye kasarım.
Ama yok yani, vaktimiz yok.
Yani.
Yani şurada video çekeceğiz diye işte hafta sonları bayağı bir video çekip hafta içi yüklüyoruz.
Hiç sıfır. Yani.
Bu arada iron'larımız nerede bizim ya? Ha, gördüm.
En soldaki küçük chest'te. Ama çok az azalmış ya. Sen bile bitirdin yani.
Ee, pickaxe lazım bana ya.
Yapayım mı? Daha, vereyim mi daha doğrusu?
Yok yok, aldım.
<laughs> İyi tamam.
Abi bir de bir an önce artık böyle bir yemek getirecek bir şey yapmamız lazım. Sen, senin şu farm ne alemde?
Vallahi daha hiç oluşmamış ya.
Hayır yani yaptın mı farmı tam olarak?
Yaptım.
Neresiydi senin farm? Şurası mıydı?
Hı hı.
Ne? Melon Pumpkin Farm. Wheat de yapsana.
Orası, oraya Wheat küçük olur. Wheat'i başka bir projem var.
Bu otomatik değil mi ya bu farm?
Otomatik.
E, nesi otomatik?
Bak. Bak yetişmişse geliyorsun. Olanları topluyorsun böyle.
Ne mantığı var ya bunun?
Ne mantığı mı? Bak şurada olacaklar. Şurada çıkacaklar. Torç koyduğum yerde çıkacaklar.
Nasıl? Öyle mi oluyorlar?
Evet.
Nasıl yani? Pumpkin'i buraya ekiyorsun, burada mı çıkıyor?
Evet. Bir yanında çıkıyor.
Ha, bilmiyordum öyle bir olay olduğunu. Direkt üstünde çıkmıyor mu ya?
Ananı
O da iyiymiş. Bur- burada ne var ya? Ha, X P toplama alanı var. Hmm, şurayı da ben bir şey yapayım. Düzelteyim. Oy, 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 oy.
duydum duydum.
Duydun mu? O kadar geldi mi ya?
Evet.
Videoya da almıştır herhalde. Ya biz biz kışın gelmesini istiyorduk ama.
Resmen
Çünkü kış geldi mi bir yazdan daha çok kışın buluşuyoruz.
evet.
Tatillerde, matillerde sürekli birlikteyiz.
Evet. Mesela o kurban da bende yani. Kaçışı yok.
Evet, on dokuzunda mı geliyordum ben? on sekizinde değil mi akşam?
on sekizi gecesi.
Evet, gece on ikide. Üf abi, ben o saate kadar uyanık kalamam ki. Domuz gibi uyuyorum ben hemen.
Tabii sen altmış kırk lira ver iki tane çük kadar cipse.
<laughs> Abi ben hala öyle bir şey yapabildiğime inanmıyorum ya. Abi na- nasıl öyle bir saçmalık yapabildim ki ben? Yani gidip o kıç kadar Pringles'lara Gittim abi şey kırk lira para verdim. İki tane küçücük Pringles.
Ama şöyle bir olay var. Canın isteyince yapıyorsun abi.
Ya tabii.
Yani hiçbir şey engel olamıyor sana. Yapıyorsun.
Bu arada buraya bir oda yaparak değerlendirebiliriz. O yüzden kazıyorum burayı.
Kaz kaz.
Yani oda yapılabilitesi olan bir yer. Buraya wheat farmı yapabiliriz. Ha ya da doğal yaşam alanını mı? Yok, doğal yaşam alanını şey yapacağım ben. Aa, aslında olur ya. Tamam, buraya doğal yaşam alanını yapıyorum Bora.
Hiç karışmıyorum.
Ama game mode'dan grass almamız lazım mı? Yoksa şey olur mu?
Hayır.
Şu bende hani grass şeyi var ya Bora. Bir tane grass aldım yani, düz grass.
Hayır. Hayır hayır.
Grass blok mu olması lazım?
Hayır. Evet.
E, yok grass bloğumuz.
O, onu da vallahi hiç game mode kullanmayacağız.
Tüh ya.
Şey, e, nasıl alacağız sadece?
Aa, burada senin şeye çıktı ya. Neyse tamam, burayı başka bir oda yapalım. Ben bir cave yapacağım.
Neye çıktı? Tamam, şu yandaki veya da şuradan gidebilirsin. Bu furnace'ları taşıyabiliriz.
Ne?
Bu furnace'ları taşıyabiliriz diyorum.
Sen en son şey diyordun. E, fikir veriyordun.
Ee, Silk Touch pickaxe'imiz olursa ya da shovel'ımız.
Bir Silk Touch Shovel denesek mi ya?
Vallahi yirmi level'a falan geliyor ya.
Sen çıkıp girince oluyordu.
Ne?
Hani bir bug bulmuştun ya sen. Şey e, enchant bastıktan sonra bir çıkıp giriyordun, düzeliyordu falan.
Ya o şeymiş ya.
Ha, direkt kapatıyordun, oyunu kapatıyordun.
Ee, şeyin bokluymuş. Optifine'ın. Optifine'da üç dakikada bir autosave veriyor ya.
Ha.
Bu arada otuz altı, otuz iki level'dan otuz altı level'a geldim.
Abi bence şurada bir dene, dene ya şey. İstiyorsan ben öleyim, sana experience'larım gelsin.
Yok yok, otuz level gelmiyor ki abi.
on beş level'ım ben.
Tamam abi.
Ha, sen fullsün.
Evet, ben otuz altı level'ım.
Tamam abi, bir Silk Touch dene ya. Bir tane Diamond Shovel yapalım. Ya da Iron yapalım ya. Niye Diamond yapalım?
Ya pickaxe yapalım. Pickaxe de gelebilir de.
Ya pickaxe'e gelme.
Şey,
Ama yok yok, pickaxe yapalım evet. Iron pickaxe yap ya.
Diamond'a yapalım. Direkt bir tane Diamond'ımız var ya, ona yapalım işte. De abi
Ha, hazırda Diamond pickaxe'imiz var mıydı bizim?
e, Nether portalı
Ha doğru.
bir şey soracağım. Bizim hiç obsidian'ımız yok mu?
Bizim obsidyenimiz yok. Ve senin sesin niye böyle bir şey gibi oldu? Ne? Bizim hiç obsidyenimiz yok mu? Gibi oldu böyle bir an.
Burnum tıkalı.
Ha, belli zaten abi. Yine hastalıklı bölüm. Ulan Bora on sekizine kadar iyileş ha. Çünkü biliyorsun, e, ben hastalanacağım.
Ya ya. Göt.
<laughs> Ne zaman buluşsak ben sürekli bir hastalanıyorum. Dur neyse, nasıldan spoiler vermeyeyim.
Dur. Ege ben sugar cane lazım. İnekleri taşımamız lazım.
Niye?
Kitaplık için.
Oo, geç ya, sokarım grass bloğuna.
Neyse enchantment
Aslında yakınlarda yeryüzü varsa ka- kaçıncı seviyedeyiz biz?
on dokuz yirmi.
Ama yok, yeryüzüne böyle bir nedenden çıkmayayım ya. Alt alta dört blok koysam gelmez zaten değil mi?
Ne?
Grass.
Yok.
Abi bir dakika ya ama ananı! Ananı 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 ananı.
O neydi?
Uf. Uf, bildiğin şu an Karabasan cumalarını yaşıyorum Bora.
O neydi?
Oo. Yıldırım yani, yıldırım düştü yani, bir, bir şey oldu. Şu an hava bir aydınlık, bir yerlere düştü o. Oo. Nasıl Yusuf oldum var ya.
Bana bile geldi lan.
Uf, silah patladı zannettim ilk önce, sonra ışığı gel şey ilk önce ama <laughs> siktir et. <laughs> Yıldırım düştü işte.
Ah! Işığı geldi. Gıligay. Oldu işte.
Ya bir dakika, şimdi ben en son bir şey diyorum. Şurada grasslarım vardı benim.
Yok, o grasslar olmuyor. Grass block lazım.
Ya grass'ı dörtün üstüne koysak olmaz mı işte ya?
Yok.
İyi o zaman şu an grass'sız yapayım da. Abi grass blok yapmanın bir yolu olmalı ya.
Yok.
Olmalı.
Crafting table'da dörtün üstüne grass koy.
Oo.
E düz mantık amına koyayım. Ne bekliyorsun?
Aslında grass, grass seed olması lazım var ya.
Çok mantıklı harbiden. O kadar boktan boktan şeyler getireceğine Minecraft.
Aynen. Şimdi gidelim ve doğal yaşam alanımızı oluşturalım.
Update'ler.
Yalnız dörtle var ya çok iğrenç bir görüntüsü olacak. Neyse bir şey olmaz. Hmm, ne alabilirim? Bunların arasından hiçbir alt alamam ya.
Herif öldü ya. Ben hangi cave girişi yapayım? Yok hayır bu, bu ne? Ha siktir. Geliyor abi geliyor. Posta posta. Akıtıyor anasını satayım şey gökyüzü.
Ne çekiyorsun sen?
Anlamadım.
Ne çekiyorsun sen? Kaç kilo çekiyorsun?
yüz.
yüz elli okka varsın. En az.
O değil de bugün şimdi GameX var. Herkes orada, biz yokuz ya.
Aman sen siz oraya mı gideceğim ya?
Millet şu an orada kopuyor. Bu arada ben ya
Aa,
aa
neden? Ege?
he
Neden çıkın?
End of stream oldu. Hasiktir geliyor.
Ne geliyor? Ege?
Bu geldi işte. Duydun mu?
Hayır.
Şimşek.
Aa.
Abi ben hangi cave'e yapacaktım ya?
I miss you know that. Ne bileyim.
Ya sen benim seçtiğim cave'e yoksa tarlanı mı yaptın ya? Neyse dur şuradan ben doğal yaşam alanı alanına bir geçit oluştururum. Oo geliyor geliyor geliyor. O iş. Geldi valla. Ha evet tam tam oldu. Haydi. Bu end of stream nerede?
Şimşek çekince geliyor.
<laughs> Aynen aynen. Oo geriye atmış ya. Ben bayağıdır lagda mıyım? Sesim nasıl geliyor peki benim?
Çok hızlı geliyor. Ama şimdi iyi geldi yani.
Ya şimşek çaktığında demek ki bir duracağım.
Evet.
Böyle bir on saniye bekledikten sonra devam edeceğim. O on saniyelerde de YouTube'a bakarım. O YouTube'da yine yardırmaya devam ediyoruz. dört yüze doğru adım adım.
üç yüz elli sekiz olmuşuz. Ben bayağı bakmadım yani.
Ya biz aslında hedeflediğimizin çok daha üstüne çıktık. Yani
Evet.
bir dakika, bu arada yine şimşek var. Dur hadi bir çak.
Of, bayağı laglandı sesim.
Şu çak hadi ya.
Ege.
Dur, çakıyor. Bekle.
Ege sana anlattım değil mi Tomar olayını?
Neyi?
Tomar.
Tomar olayı ne?
Minibüs.
Ha anlattın ha. Ha bak evet. Tamam, bekle abicim, bekle bekle. Şimşek çaktıktan sonra on saniye bekle. E, niye ilerliyorsun ki? Bu arada video videoyu burada bitirelim mi?
Şey. Tamam diğerine başlarız.
Tamam, yeni bölümde Bora Tomar olayını anlatacak.
Hadi heyecanlanın lan.
üç. Şey bir dakika bir dakika ne oluyor? Bir dakika bir dakika ne oluyor? Ee, videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bizi subscribe'lamadıysanız subscribe'lamayı unutmayın.
Ne oldu?
Yorum atmayı, görüş bildirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşene kadar hepinizi öptüm. Bye.